Toplu ulaşım esnafına 3 tane önemli, kıymetli, değerli müjde verdim. Onlardan en ilgi çekeni şuydu. Kilometre başı 40 TL. Şimdi biz bunu göreve geldiğimizde 60 TL'ye çıkarıyoruz. 5 yıllık uzun süreli bir sözleşme yapıyoruz. Tıkır tıkır esnafımızın hak ettikleri miktarı ödüyoruz. Rotasyonlarla alakalı esnafın talebi var. Atacağımız adım şu: esnaf temsilcileriyle bir araya geleceğiz. Kurduğumuz masada bir anlaşma zemini yakalayacağız ve el sıkışacağız. İbrahim Bey, meseleye nereden baktığınız çok önemli. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kendi envanterine kayıtlı belediye otobüsleri var. Şimdi ben diyorum ki fosil yakıtlarla çalışan motorlarını elektrikli motorlara dönüştürebilirsek eğer, elde edeceğimiz bu 600 milyon lirayı da tekrar esnafımızı destekleyeceğimiz fonu zenginleştirmek için kullanacağız. Biz hem taşıyanın hem de taşınanın mutlu olduğu bir şehir hayal ediyoruz. Halk otobüsü kullanan şoför arkadaşlarıma bir müjde veriyorum. Ben onların sosyal tesislerini, dinlenebilecekleri, duşlarını alabilecekleri, çamaşır makinelerini bile kullanabilecekleri sistemi Büyükşehir Belediyesi Başkanı olarak yerleştireceğim.